Ee, yani mesleğin başında olmamdan da neden olabilir. Mesela bir çift evli ve bu kişilerden biri H I V tanısı alıyor. Diğer eş de bunu bir şekilde öğreniyor. Yani ya kendisi itiraf ediyor veya işte başka nedenlerle. Ve bundan dolayı gidip ondan boşanmak isterse H I V olmasından kaynaklı olarak, o zamana kadar bir problem yok ama o H I V olduğu için onunla evli kalmaya devam etmek istemiyor. Bir boşanma davası açılmış olsa ve karşılıklı da maddi manevi tazminat talepleri olsa, Türk yargısı buna nasıl baktı? Şimdiye kadar böyle bir örnek yaşandı mı?
Var. Bence de.
Haklı sebep sayıp boşanıldığını biliyorum.
Ben şöyle bir şey duymuştum. Evet, e, H I V pozitif olması çok eşli olduğunu ve eşine karşı görevlerini aksattığını ya da işte e, aile içi sorumluluğunu yerine getirmediğini, başkalarıyla birlikte olduğunu say- varsayarak haklı boşanma sebebi sayıyor.
Ve H I V pozitif biri sorumlu
H I V pozitif olduğu için değil, H I V pozitif olmasına sebep olan cinsel ilişkisinden dolayı.
Sadakat yükümlülüklerden
Evet.
Ama işte orada cinsel yolla mı bulaştı acaba?
Yani o
Hani
Onun sorgulaması yapılmıyor.
aksi ispat edilemezse orada
Direkt zinaya dayandırıyorlar.
Sadece cinsel ilişkiden alınmıyor ki bir de.
Ama orada
orada dava ispat.
Ha- hatta çocuğun velayeti konusunda da bazı sıkıntılar var burada. H I V pozitif olmak direkt olarak yasada hani H I V pozitifse alırsınız çocuğu diğerine verirsiniz gibi bir şey yazamaz, yazmıyor. Ama e, H I V pozitif yine bu noktada önemli bir etken oluyor. E, genel olarak kanı bu olsa gerek ki H I V pozitiflerden alınabiliyor.